Em dîsa cardin soz didin. Em ê nav û bîranîna Deniz mezin bikin, em ê têkoşîna Deniz mezin bikin.
Deniz Poyraz em ê hesabê wê kuştinê û hemû kuştinên li ser jin û li ser gelê me tê meşandin bipirsin.
Bu mücadele yalnızca geçmişin hesabını sormak değil, özgür bir geleceği inşa etmek iradesidir.
Deniz Poyraz yoldaşımızı Jin Jiyan Azadi sloganlarıyla bu barış mücadelesinde ve yeni bir toplumun inşasında bayraklaştıracağız.
Biz bu katliamın önünü açanların da hesap verdiği, tek bir kadının katledilmediği, kadınların özgürce yaşayabildiği bir ülke için mücadele etmeye devam edeceğiz.
Bendewariya me xurt e û em ê van bedelê xwe jî bi xwedîderketinê em ê bigihîjin aşîtî û civaka demokratîk jî. Gelê Kurd hebûna wê îro hemû cîhan bi sekna jinê, bi tekoşîna jinê û bi felsefa jin jiyan azadî îro her kes zane ki gelê Kurd mafdar e û tekoşîna mafê dide.
Deniz'i anmak aynı zamanda onun mücadelesini hatırlamak ve sorumluluklardan hesap sormaktır. Kadın Meclisi olarak Deniz'e ve binlerce yoldaşımıza sözümüz var. Bu ülkeye barışı getireceğiz.
Bir kez daha haykırıyoruz: Deniz Poyraz'ın hayalleri bizim yolumuzdur.